Herkese merhaba arkadaşlar, transfer haberleriyle karşınızdayım. Videoya başlamadan önce abone olup like atarsanız sevinirim. Haydi videoya geçelim. yedi Ballon d'Or sahibi Lionel Messi, Paris Saint-Germain'le sözleşmesinin sona ermesiyle birlikte M L S ekibi Inter Miami imza atacak. Arjantinli yıldızın Suudi Arabistan veya Barça'ya gideceği konuşuluyordu. Neymar Messi'nin bu hamlesinin M L S için değişim olacağını düşünüyor ve Arjantinli yıldızın Miami'de mutlu olacağına inanıyor. Brezilya'da N B A T V'ye konuşan Neymar şunları söyledi. Leo'nun M L S'te bir değişim yaratacağına eminim. Ligin popülerliği artacak. Bu herkes için avantaj sağlayacak. Onu zevkle izlemelisiniz. Çünkü hiçbir şey sonsuza dek sürmüyor. Neymar aynı zamanda şunları söyledi. Messi gittiği için hem üzgün hem mutluyum. Zaten gideceğini biliyordum. O en iyi arkadaşlarımdan biri. Futbolun bana verdiği bir hediye. Onu tanıma, onunla oynama ve güzel bir dostluk kurma şansına sahip oldum. Miami'ye gitmek istediğini biliyordum. Bunun üzerine konuşmuştuk. Ona yaşam tarzı nedeniyle Miami'de çok mutlu olacağını söyledim. Fanatik'in haberine göre Galatasaray, Anderson Talisca'yı kiralamak için Al Nassr'a teklif yaptı. Sarı Kırmızılar kulübüyle sözleşmesi iki bin yirmi altı yılında sona eren Brezilyalı'yı kiralama formülüyle gelecek sezon kadroya katmak istiyor. Al Nassr'la bu sezon toplam yirmi yedi maça çıkan Talisca yirmi bir gol atarken iki asist yaptı. Suudi Arabistan'da iyi bir performans gösteren Talisca, Ronaldo'nun takıma katılmasından en çok memnuniyet duyan isimlerden biriydi. Portekizli Yıldız'la yakın bir arkadaşlık kuran Brezilyalı, kiralık olarak Galatasaray'a transfer olursa Ronaldo'nun yanından ayrılmak zorunda kalacak. Fenerbahçe iki bin yirmi üç yirmi dört sezonu için sol kanat Ryan Kent'i kadrosuna kattığını açıkladı. Ryan Kent'in açıklamaları ise şöyle. Fenerbahçe'ye transfer olduğum için büyük onur duyuyorum. Yeni sezonla ilgili konuşmak gerekirse Fenerbahçe'nin hedeflerine ulaşabilmesi için elimden geleni yapacağım. İlk hedefimiz önümüzdeki ay Süper Kupayı kazanmak olacak. Silvio Berlusconi on iki Haziran iki bin yirmi üçte Milano'daki San Raffaele Hastanesi'nde hayatını kaybetti. Berlusconi akciğer enfeksiyonu sebebiyle bir süredir yoğun bakımda tedavi görüyordu. bin dokuz yüz seksen altıdan iki bin on yediye kadar Milan başkanlığını üstlenen eski İtalya başkanı otuz bir yıllık görevi boyunca beş Şampiyonlar Ligi, sekiz Serie A, beş UEFA Süper Kupa, bir Kulüpler Dünya Kupası, bir İtalya Kupası ve altı İtalya Süper Kupası kazanmıştı. Berlusconi iki bin on sekiz yılında Monza'yı satın almıştı. Sergio Busquets'in ayrılmasının ardından tüm çalışmalarını defansif orta saha transferine çeviren Barça, Inter forması giyen Brozovic'i kadrosuna katmak niyetinde. İspanyol basının haberine göre Barça, geçtiğimiz Ocak ayında kadrosuna katmak istediği ancak başaramadığı Brozovic'e yeniden talip oldu. Xavi Hernandez'in Brozovic transferini çok istediği belirtilirken İspanyol kulübün yöneticilerinin de Brozovic için tüm imkanları zorlayacağı aktarıldı. Öte yandan iki bin yirmi altı yılına kadar Inter'le sözleşmesi bulunan Hırvat oyuncunun farklı bir ülkede futbol oynamaya sıcak baktığı bildirildi. Marca gazetesinin haberine göre Barça, Brozovic dışında dört isimle daha ilgilenmekte. Katalan kulübü Martin Zubimendi, Ruben Neves, Sofyan Amrabat ve Joshua Kimmich'i de gündeminde tutmakta. Brozovic'in bu isimler arasında daha az maliyetli olması sebebiyle bir adım önde tutulduğu belirtildi. Hırvat oyuncu bu sezon Inter formasıyla gösterdiği performansla dikkat çekmeyi başardı. otuz yaşındaki orta saha oyuncusu takımının Manchester City ile oynadığı Şampiyonlar Ligi final karşılaşmasında takımın en iyilerinden biri oldu.
İtalyan deviyle kırk karşılaşmaya çıkan Brozovic üç gol atarken altı da asist yaptı. Gelecek sezonun transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray defans hattı için girişimlerini sıklaştırdı. İtalyan basınından yer alan habere göre Victor Nelsson'un takımdan ayrılması ihtimaline karşın bir stoper almak isteyen Sarı Kırmızılar Udinese'nin yirmi iki yaşındaki Arjantinli stoperi Nehuén Perez'i gündemine aldı. Haberde Galatasaray'ın çok beğendiği Perez'in menajeriyle temasa geçtiği kaydedilirken oyuncunun eski kulübü Atletico Madrid'in bu sezon on, gelecek sezon on iki buçuk ve sonraki sezon on beş milyon euroya oyuncuyu geri alma maddesi olduğuna yer verildi. yirmi iki yaşındaki Nehuén Perez bu sezon Udinese formasıyla çıktı otuz altı maçta dört gol atmayı başardı. Yeni sezon için transfer çalışmalarına devam eden Beşiktaş için Florian Grillitsch iddiası geldi. Alman basınında yer alan habere göre Ajax'ın sözleşmesi bitecek Grillitsch'le yola devam etmeyeceği ve Avusturyalı futbolcunun takımdan ayrılacağı öne sürüldü. yirmi yedi yaşındaki oyuncuyla ilgilenen takımlardan biri olarak Beşiktaş'ta gösterildi. Öte yandan Florian taliplerinin çok olduğu da iddia edildi. Werder Bremen, Real Betis, Sevilla ve Premier Lig'den de bazı ekiplerin orta saha oyuncusuna ilgi gösterdiği kaydedildi. Florian Grillitsch geçen sezon uzun süre Galatasaray'ın da gündeminde yer almış, daha sonra Ajax'a imza atmıştı. yirmi yedi yaşındaki oyuncu Hollanda ekibinde on sekiz maçta süre aldı. Türkiye Kupası'nda zafere ulaşan Fenerbahçe bir yandan da gelecek sezonun transfer çalışmalarına devam etmekte. İtalyan basının haberine göre daha önce Inter'in Boşnak forveti Dzeko'ya iki yıllık teklifte bulunan Fenerbahçe, yıldız oyuncunun transferi için girişimlerini sıklaştırdı. Haberde Dzeko ve temsilcilerinin Fenerbahçe yönetimiyle önümüzdeki günlerde yeniden görüşeceği ve detayları masaya yatıracağı aktarıldı. Daha önceki haberlerde Fenerbahçe'nin Dzeko'ya yıllık dört milyon euro teklif ettiği belirtilmişti. otuz yedi yaşındaki Edin Dzeko geride kalan sezonda Inter formasıyla çıktığı elli iki resmi maçta on dört gol atarken beş asist yapmıştı. Gelecek sezonun transfer çalışmalarını sürdüren Beşiktaş'ta listenin üst sıralarında bulunan Geoffrey Kondogbia için yeni bir gelişme yaşandı. Fransız basında yer alan habere göre Fransa Ligi ikinci sırada bitirip Şampiyonlar Ligi'ne katılma hakkı kazanan Lens, yıldız orta saha Kondogbia'yı gündemine aldı. Haberde Şampiyonlar Ligi için iddialı bir kadro kurmak isteyen Lens'in eski oyuncusu için Atletico Madrid'e teklifte bulunmaya hazırlandığı aktarıldı. Beşiktaş'ın da ilgilendiği Kondogbia için Atletico Madrid beş milyon euro civarında bir bonservis bedeli talep etmekte. Geçtiğimiz sezon Atletico Madrid'le yirmi yedi resmi maça çıkan otuz yaşındaki oyuncu bu maçlarda iki asist yapmayı başarmıştı. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk'un raporu doğrultusunda transfer çalışmalarını şekillendirdi. Galatasaray sağ ve sol bek mevkilerine takviye yapmak niyetinde. Takvimin haberine göre Galatasaray kariyerini Alman devi Münih'te sürdüren Mazraoui'nin menajeriyle masaya oturdu. Haaland, Verratti, Pogba gibi ünlü oyuncuların da menajerliğini yapan Rafael Pimenta Galatasaray'ın davetiyle İstanbul'a geldi. Erden Timur Pimenta ile transfer operasyonunu yürütmekte. Galatasaray sağ bek, sol bek ve orta sahada oynayabilen oyuncu için satın alma opsiyonu kiralama teklifini sundu. Futbolcunun Bayern'le iki bin yirmi altıya kadar sözleşmesi devam etmekte.
Mazraoui bu sezon Bayern Münih formasıyla on dokuz maça çıktı ve bir gol atarken dört asist yapmayı başardı. Spor Toto Süper Lig'de uzun süre şampiyonluk yarışı veren ancak sezonu ikinci sırada tamamlayan Fenerbahçe gelecek sezon çalışmalarına şimdiden başladı. Gelecek sezon iddialı bir kadro kurmak isteyen Fenerbahçe'nin önceliği kanat transferi. Bu sezon kanat oyuncularından istediği verimi alamayan Fenerbahçe en az iki kanat oyuncusunu transfer etmek niyetinde. Fenerbahçe gözünü İtalyan kanat oyuncusu Federico Bernardeschi'ye çevirdi. Geçen sezon Juventus'tan Toronto'ya transfer olan Bernardeschi kariyerine Avrupa'da devam etmek niyetinde. Bu sebeple menajerler aracılığıyla Fenerbahçe'ye önerildi. iki bin yirmi altı yılına kadar sözleşmesi bulunan Bernardeschi için henüz net bir karar verilmedi. Toronto'da otuz bir resmi maça çıkan Bernardeschi bu karşılaşmalarda on bir gol atarken beş asist yaptı. Süper Lig'de şampiyonluğa ulaşan Galatasaray'da yıldız oyunculara transfer teklifleri gelmeye devam ediyor. Ünlü menajer Pimenta bildiğimiz gibi Galatasaray yönetimiyle buluşmuştu. Haaland'ın da menajerliğini yapan ve Şampiyonlar Ligi finalini izlemek için İstanbul'a gelen Pimenta, Sacha Boey'un satışı için sarı kırmızılı ekipten yetki istedi. Bu sezon yıldızı parlayan isimler arasında yer alan Sacha Boey için Nef Stadyumunda bir toplantı oldu. Bu görüşmenin perde arkasında Sacha Boey'un yattığı öğrenildi. Fransız oyuncuyu çok beğenen Pimenta, Galatasaray yönetimiyle yaptığı görüşmede bana yetki verirseniz Premier Lig'e en yüksek fiyattan satılmasını sağlarım dedi. Galatasaray cephesi henüz olumlu ya da olumsuz bir cevap vermedi. Yetkililer düşünmek için zaman istedi. Galatasaray Sacha Boey için bir süre önce Stellar menajerlik şirketiyle anlaşma sağlamıştı. Bu şirket Sacha Boey için ilk teklifi Arsenal'den getirdi. Ancak yirmi milyon euronun üzerinde bir gelir bekleyen Galatasaray bu teklifi kabul etmedi. Bu sezon Galatasaray formasıyla otuz iki maça çıkan Sacha Boey bir gol atarken dört asist yaptı. Sacha Boey Galatasaray'da yıllık beş yüz bin euro kazanmakta. Genç oyuncunun iki bin yirmi beş yılına kadar kontratı var. Çizme basını Premier Lig ekiplerinden Tottenham ve Aston Villa'nın Zaniolo ile ilgilendiğini yazdı. Aston Villa'nın otuz beş milyon euroluk fesih bedelini ödeyerek genç orta sahayı alacağı iddia edildi. Roma'da geçirdiği sıkıntılı dönemin ardından ara transfer döneminde Galatasaray'a katılan ve gösterdiği performansla dikkatleri üzerine çeken Zaniolo, Avrupa devlerinin radarına girmeyi başardı. Geldiği günden bu yana ülkesinin takımlarından Milan ve Juventus'un dikkatini çeken Zaniolo, gösterdiği performansla Premier Lig ekiplerini de peşine taktı. İtalyan basına göre Tottenham ve Aston Villa başarılı oyuncu kadrosuna katmak niyetinde. Aston Villa'nın Zaniolo'nun sözleşmesinde yer alan otuz beş milyon euroluk serbest kalma maddesini ödeyerek oyuncuyu alacağı bildirildi. Sarı Kırmızıların sportif direktörü Cenk Ergün geçtiğimiz günlerde İtalyan basına verdiği röportajda yirmi üç yaşındaki Zaniolo'yu gelecek sezon için takımda tutmak istediklerini belirterek Şampiyonlar Ligi'nde gruplarda mücadele etmek istiyoruz ifadelerini kullanmıştı. The Guardian ise Zaniolo için şu ifadeleri kullandı. Zaniolo Galatasaray'da geçirdiği altı ayın sonunda transferde dev kulüplerin radarına girdi. İtalya'dan Milan onu özellikle istiyor. Fakat Tottenham ve Aston Villa da onu hayal ediyor. Bu takımlar İtalyan oyuncuyu otuz beş milyon euroluk serbest kalma bedelini ödeyerek kadrosuna katmak istiyorlar.